Ne soracaksın Allah belanı vermesin gene lan. Senin bu sorularından bıktım lan. Her gün her gün bu baba bir şey söyle. Bu baba bunu öğretsene. Baba iki kere iki kaç? Ne bileyim lan ben iki kere iki lan, ben matematik mi gördüm lan?
Babacığım bak senin yaptığın gider benim hoşuma gider. Bana yaptığın atar, bana renk katar. Bana öyle direkt artist artist konuşma.
Lan ateş olsan cürmün kadar cumuk yaparsın lan. Öyle miydi lan bu ateş olsun? Ateşine cümbür katar. Cümbür cemaat yaparım sana lan.
Allah'ım ya Rabbim, bir şey de bari doğru söyleseydin. Babacığım öyle değil o. Ateş olsan cürmün kadar yer yakarsın. Allah Allah ya.
Lan söyle lan söyle, ne istiyorsun lan gene lan, gene ne istiyorsun lan? Lan senin bu uyarından bıktım lan artık lan. Seni evlatlıktan reddedeceğim emme. Belediye sana bakmıyor lan.
Ne belediyesi babacığım, ne belediyesinden bahsediyorsun sen ya?
Lan seni belediyenin hayvan barınağına bırakmak istedim de biz bu hayvana bakamayız dediler, o yüzden seni bırakamadım lan, elimde patladın. <laughs>
Babacığım Allah cezanı versin ya. Neyse baba, ben uzaya gitmek istiyorum ve uzayı görmek istiyorum. O yüzden bir tane uzay gemisi yaptım ben. Ercan abiye söylerim de gemisini çeksin, olur mu?
Lan biri uzay mı dedi lan? Ha, uzaya mı gidiyoruz?
Lan nereden duydu lan bu lan, bunun nerede kulağı var anlamadım ki arkadaş, fısıldayarak mı konuşalım lan, bunun yüzünden var ya Allah belanı vermesin lan oğlum, senin köleğin yok mu lan, gitsene lan.
Lan oğlum bana bakın lan, ben bir tane uzay gemisi yaptım, isterseniz benim gemiye binelim lan.
Gerçekten mısırık anneciğim.
Ulan birisi uzay mı dedi?
Allah senin de belanı vermesin lan lan oğlum, ışığı veren geliyor lan, bu ne biçim şey oğlum ya, ateş böceği miyiz lan biz?
Beyler bakın, uzay gemisi kattıysanız işin içinde ben de varım, ben de gelmek istiyorum.
Ne? Biri uzay mı dedi? Uzay gemisi mi dedi? Kim dedi lan? Uzay gemisi nereden çıktı oğlum ya?
Al işte bak, ta anasının nikahından gelmiş diyor ki uzay gemisi mi yapıyorsun lan, Allah belanızı vermesin lan. Lan oğlum gidin lan lan yazıklar olsun lan lan emeklerime yazık lan benim.
Beyler duydum, uzay gemisinden bahsediyorsunuz ya. Ne yapıyorsunuz bakayım? Arayı açın lan. Arayı açın oğlum.
Ercan abi ittirme ya.
Oğlum arayı açın siz de.
Vursana lan, niye elime vuruyorsun?
Vurmuyorum oğlum ya. Tamam evet. Bu gidiyorsunuz beyler.
Lan Ercan abi nereden duydun lan? Ulan bu ne lan, arkama mantar geldi Ercan abi.
Mantar mı? Aa harbiden mantar geldi. Dikkat et oğlum, mantara gelme.
Ne bileyim, arkamdan dürttü beni.
Abicim demek ki uzaya gidiyorsunuz. E, geminiz var mı?
Benim var Ercan abi. <laughs> Tamam lan, al sana gemi.
Abi hemen çıkar o zaman.
Yaşasın oley.
Ne oldu çürük?
Ercan abi ben uzaya gitmek istiyordum.
Ha iyiymiş, denk geldi o zaman. Evet. Oha. Oha. Bu ne lan? Yuh. Oha. Bu ne oğlum? Bildiğin. Ulan NASA'yı buraya mı getirdiniz lan?
Ulan Ercan abi ben yapacağım.
Lan oğlum hayvan gibi şey yapmışsın lan lan. Getirdin lan buraya, adam bildiğin buraya lan bu ne, ne
Kurdun lan böyle, Allah kahretmesin lan seni. Oğlum Sırık harbiden şaka maka sen bildiğin NASA'yı buraya taşımışsın oğlum ya. Abi o ne lan? Mantar, o, o ağaç büyüdü oğlum burada. O ne lan öyle?
Ulan nereden çıktı lan bu? Beyler uzak durun ondan. Zehirli olabilir.
Korkmayın, bir şey olmuyor, ben baktım ona.
Abicim onu bunu boş verin de yani abi Sırık sen ne yaptın ya? Abi nasıl bir uzay gemisi? Abi hemen incelemek istiyorum. Bu ne lan? Git lan. Hemen incelemek istiyorum abi. Şöyle bir e, uzaktan bakacağım. Abi gerçekten ya bu Sırık var ya çıldırmış olmalı ya. Bildiğin anam anam anam. Bildiğin NASA gemisini yapmış ya. Abi uzaya mı çıkacağız lan gerçekten?
Ulan Ercan abi ben yaptım mı çıkarız. <laughs>
Vallahi helal olsun Sırıkçım sana. Abi gördüğüm görebileceğim en güzel gemilerden bir tanesi diyebilirim. Şu anda bildiğin abi bir de ee, aa oğlum bu ağaç da yanımızda büyüdü ha. Şuraya bak ya. Abi roketi moketi her şeyini hazırlamış ya. Bildiğin adam buraya üs kurmuş ya. Sırık ne oldu lan?
Ulan boyum geçmiyor lan.
Oğlum gemiyi yaptım boyunu mu geçiremedim? Ben direkt geçtim bak abicim. Koltuğuma da oturdum abi.
Ben de yerimi aldım Ercan abi, arkana oturayım mı?
Git o kadar koltuk var. Arkama niye oturuyor lan pis herif.